Ta 1500'lü yıllar. Öyle düşünün. Ve bir berberin sünnet ettiği ve bir papazın vaftiz ettiği Hasan'dan ya da Leo'dan bahsediyoruz. Endülüs'te doğuyor. Fas'a göç ediyor, sonra Kahire'ye göç ediyor, sonra Roma'ya göç ediyor. Hatta olay İstanbul'a kadar uzanıyor. Dolayısıyla da tarihin o güzel dokusunda işte bütün bu coğrafya üzerinde Amin Maalouf'la birlikte seyahat ediyorsunuz. Bence harika bir kitap, harika bir öykü. Okumanızı dilerim. Şimdi şu bölümü seçtim. Baş kaldıranlar yılı. Hicri 921. 15 Şubat 1515, 4 Şubat 1516. Bu çocuk benim kanımdan değildi. Fakat benim etimin yaptıklarını ödüllendirmek ya da cezalandırmak için ortaya çıkmış gibiydi. Sanki benim çocuğumdu ve onu inanç adına kurban etmek için İbrahim'in cesaretini taşımam gerekiyordu. Dinlerin birleştiği yer, Tanrı dostunun kocaman bir ateşin üstüne doğru salladığı bir bıçağın ağzı değil midir? Her yıl Kurban Bayramı'nda övgüyle andığım bu kutsal suçu işlemekten kaçınmadım. O yıl görev duygusu beni iş başına çağırdı. Çünkü gözlerimin önünde Müslüman bir imparatorluk doğmaktaydı ve bu çocuk o imparatorluk için bir tehlikeydi. Bir gün Alaaddin'in oğlu Beyazıt Osmanlıları titretecek. Bir tek o, onun soyundan gelen ve yaşayan tek şehzade Anadolu beyliklerini harekete geçirebilir. Ancak o, Çerkez Memluklarıyla İran'daki Safevileri yanına alıp Büyük Türk'ün alaşağı edebilir. Yalnızca o, Sultan Selim'in adamları onu bulup boğmazlarsa. Nur oğlunun beşiği üstüne eğilmiş bunları söylüyordu. Bu sözlerin benim üstümdeki acı etkisinden habersizdi. Çöküşünü öngördüğü bu imparatorluk, dua etmeyi öğrendiğim günden beri dualarımı dolduran ve Granada'yı bize geri kazandıracağına inandığım imparatorluktu. Ve şimdi bu imparatorluk vardı. Gözlerimin önünde kendini oluşturuyordu. İstanbul'u Anadolu'ya almış, Suriye, Irak, Arabistan'ı ele geçirmiş, şimdi de Mısır'ı işgal etmişti. Yarın Berberistan, Endülüs ve belki Sicilya'nın efendisi olacaktı. Bütün Müslümanlar, Emeviler zamanındaki gibi bir tek halifenin egemenliğinde birleşecekler ve inanmayanlara Müslümanlık yasalarını kabul ettireceklerdi. Kendimi düşlerimin düşü, umutlarımın umudu bir imparatorluğa hizmete mi adayacaktım? Onun yararına mı koşacaktım? Hayır, hiç değil. Ona karşı savaşmaya ya da ondan kaçmaya yazgılıydım. Yavuz Sultan Selim'in eli titremeden babasını, kardeşlerini ve kardeşlerinin oğullarını feda eden, yakında üç oğlunu da kurban edecek olan o tanrısal gazabın kılıcı karşısında yetişkin bir erkek, bir komutan, bir imparatorluğu çökerten, soyunun yasalarına uyarak öldüren yetişkin bir erkek olana değin korumak, bağrımda büyütmek durumumda olduğum bir çocuk vardı. Bütün bunlar içinde hiçbir